Oo, polis Melisa geliyor. Seni saklamam lazım Fatma.
Evet, sakla beni.
Saklayacağım, dur. Unicorn'la saklayacağım seni. Unicorn'la saklayacağım. Polis Melisa geliyor hem de. Kapatmam lazım üstünü. Kapatamıyorum. Fatma, kapatamıyorum üstünü. Dur. Oh, oh, oldu. Unicorn nerede? Unicorn üstünde. Fatma, şu an görünmüyorsun. Polis Melisa seni arıyor. Buraya geliyor. Fatma buraya geliyor. Fatma buraya geliyor. Kıpırdama. Hayır, seslenme, kıpırdama.
Burada kuma gömülmüş biri var mı?
Burada kuma gömülmüş birisi var mı? Sence var mı? Bak bakalım, hiç kuma gömülmüş birisi var mı burada? Burada bir çocuk var, oturuyor. Gördün mü, burada hiç kuma gömülmüş kimse var mı? Burada benim unicorn deniz yatağım var. Sonra burada terliğim var. Sen varsın, ben varım. Başka kimse yok ki burada. Burada kimse yok ki.
Bakacağım.
Bak, istediğin yere bak. Fatma, sakın çıkma oradan. Fatma, hiç kıpırdama. Deniz yatağını da kıpırdatma. Kumun altında var mıymış? Yokmuş. Gördün mü polis Melisa? Burada biz hiç kimseyi kuma gömmedik. Fatma diye biri de gelmedi buraya. Kuma sıkıştı Fatma. Kuma sıkıştı. Ayağı sıkıştı. Çıkamıyor. Uğraşıyor, çıkamıyor. Bence sen hemen kaç. Çabuk çabuk çabuk. Oo. Aa, bu nereden çıktı ya? Polis Melisa, ben görmedim. Unicorn oldu gitti. Kimdi o ya? Nereden çıktı? Toprağın altından gelmiş. Gidiyor gidiyor. Aa, kaçtı. Unicorn'u da aldı kaçtı. Kimdi o ya? Ben de gidiyorum. Hadi bay bay. Sen orada kaldın. Görüşürüz, bay bay.